Ustura Kemal bence çok başarılı bir çizgi romandı. Ama nasıl Kaptan Amerika hikayesini düzgün anlatıyorsa bizimkiler de anlatsın. Fakat şimdi çekilse gayet güzel olurdu. Ben Hun Türküyüm. En sevdiğim çizgi roman kahramanlarından biri oldu. <laughs> Aman yarabbim, o ne güzeldi. Fazla da bir açıklama yapmaya gerek yok. Bir tarafta fikir var, bir tarafta firar var.
Selçuk abi hoş geldin.
Merhabalar tekrar Rafet.
Güzel güneşli bir günde birlikteyiz. Sen de çok güzel görünüyorsun. Evet, bu haftaki konumuz nedir?
Bu hafta Kaptan Amerika'yı anlatacağım. Yok yok, Iron Man'i anlatacağım. Ya da Thor'u anlatsam ne dersiniz? Ya hiçbirini anlatmayacağım. Ben Altay'dan gelen yiğitleri anlatacağım. Niye anlatacağım? Tabii ki kendi hikayemden başlayacağım, başlatacağım. Çünkü kendi hikayem diğer bütün hikayelerden daha önemli. Biliyorsunuz hepimizin kendi hikayesi en önemli hikayedir. Benimki bunların arasındaki en vasat hikaye. Buna rağmen anlatacağım ve sizi sıkacağım. Olaylar sünnet düğünümün öncesinde geçiyor. Bir gün bizim kitaplıkta, artık kaç yaşındayım, dokuz yaşında mıyım, o civardayım falan. Yırtık pırtık bir kitap buldum. Üzerinde Abdullah Ziya Kozanoğlu Kolsuz Kahraman yazıyor. Ama öyle böyle yırtık pırtık kitap değil. Ben bunu okumaya bir başladım. Aman yarabbim, nefes nefese, nefes nefese. Okudukça kendimden geçtim. Böyle perişan oldum ve sonunda da of ya işte budur dedim ve bunun üzerine şunu hatırladım ya, bir dakika, birkaç hafta sonra benim sünnet düğünüm var. Yani ben sünnet olacağım, aman yarabbim, birden acı gerçek aklıma geldi ya da tatlı gerçek mi ne bilmiyorum ama o noktada bir gerçekti ve insanlara hediyeler alınıyordu. Ben de hediye olarak ya ben bu adamı çok sevdim, Abdullah Ziya Kozanoğlu'nun bütün külliyatını istiyorum ben dedim. Abim de gitti Sahaflar Çarşısı'ndan, o zamanlar Sahaflar Çarşısı vardı Beyazıt'ta, hala var mıdır bilmiyorum. Gitti bulabildiklerinin hepsini topladı getirdi. Aslında Kolsuz Kahraman dediğimiz aslında yabancı da değil. yetmişli yıllarda Van Q filmlerinde meşhur kolunu kaybeden bir tane dövüşçü kolsuz kahraman vardı. yetmişlerde o Uzak Doğu savaş filmlerinin açılışını yapan filmlerden biriydi. Türkiye'de de acayip ilgi toplamıştı. Ama benim anlattığım Yeşilçam'ın bile duyarsız kalamadığı, hatta başrolde Cüneyt Arkın ve Fatma Girik'in oynadığı müziğini bile hatırlıyorum. Karşıdan kara buğra geliyor, hu diyelim yiğitlerin aşkına diye böyle müziği falan da olan, ki romanda da vardı o, artık şarkı sözü mü diyeyim ne diyeyim, o vardı. Ya bunu çekmişlerdi. Üç aşağı beş yukarı benzetmişler ama romanın yandan yemişini çekmişlerdi. Gerçeğini çekseler ne güzel olurdu. Şimdi bile çekseler ne güzel olurdu. Ama fikri firar etmeyeyim. Ben Abdullah Ziya Kozanoğlu külliyatını okurken ilk önce Kızıl Tuğ ile başladım. Kızıl Tuğ da Timuçin diye bir adamla tesadüfen karşılaşan bir Türk. Biliyorsunuz Timuçin de namı diğer Cengiz Han. Cengiz Han olmadan evvelki Timuçin Moğol. Bu ikisi arkadaş oluyorlar. Tabii ki arkadaş bir çatışmayla olur biliyorsunuz. Önce bir kavgayla başlıyorlar, sonra arkadaş oluyorlar ve böylece Timuçin'in yolundan yürüyerek bir takım maceralar yaşıyor. İşte ne bileyim Hasan Sabbah'la yaşıyor, Çin'e gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Sonra Timuçin'le yani Cengiz Han'la çatışıyor ve alıyor Kızıl Tuğ'unu ve çekip gidiyor.
Ve onun da bir tane oğlu oluyor, ismi Kaan. Öyle bitiyordu. Ben de bunun üzerine roman bittikten sonra ya bu Kaan nedir, neyin nesidir vesaire diye merak ederken sonunda Kaan'ı çizer Suat Yalaz'la Abdullah Ziya Kozanoğlu'nun ortak çalışması olarak bir çizgi roman haline getirdiklerini öğrendim. Hatta ondan sonra da Suat Yalaz'ın bu mirası alarak Karaoğlan haline getirdiğini öğrendim ve benim açıkçası en sevdiğim çizgi roman kahramanlarından biri oldu. Sebepleri çoktur. Birincisi benim kendi özel yolculuğum sırasında yaşadıklarımı bir kenara koyuyorum. Onlar için önemliydi. İkincisi iyi bir çizgi roman okuru olarak benim için Karaoğlan özeldi. Özellikle Türk çizgi romanları arasındaki önemi benim için altı çizilesiydi. E ve üçüncüsü de tabii Suat Yalaz'ın kendisiydi. Ama öncelikle Altay'dan gelen yiğitlerden bahsetmek istiyorum. Aslında bizim bütün tarihi Türk kahramanlarımız Altay'dan gelen yiğitlerdir, takdir edersiniz ki. Ama ilk Altay'dan gelen yiğit tabii ki Karaoğlan'dır. Onu kenara koyuyorum çünkü gerçekten çok başarılı bir çizgi roman kahramanıdır. Sonra gelenlerse e, bana nedense sinemadaki karşılığı böyle e, yerlerde olarak geçer. Ama çizgi roman olarak kimilerini çok beğenirim, kimileri ortadadır, kimileri yerlerde sürünür, kimileri hakkı yenmiştir, kimileri de başyapıttır. Ve bunlardan hani birincisi mesela Tarkan. Hani biz Tarkan deyince aklımıza şey geliyor ya. Tarkan kır zincirlerini gel aşka ka... Değil. Bu, bu Tarkan mini etekli Tarkan. Bu Tarkan Atilla'nın fedaisi. Mesela insanlar sorarken sen kimsin yabancı? Tarkan cevap verir. Ben Hun Türküyüm. O zamanlar Hun Türkü var mı bilmiyoruz tabii. Olsun. Biz yine cevabı anlayışla karşılarız. Çünkü ben Hun Türküyüm. Evet, aslında Tarkan bence çizgi roman olarak oldukça başarılı bir çalışmadır. Rahmetli Sezgin Burak'ın yaratıcı bir çalışmasıdır. Oldukça keyifle de okumuşluğum vardır. Hatta çocukluğumda sinemaya uyarlamasını da hiç unutamam. Çünkü dişimi çektirmişlerdi. Bunun üzerine ödül olarak, hani diş çekince ödül olarak ne bileyim dondurma yedirirler mi öyle bir şey. Beni Tarkan'a götürdüler. Hiç unutmam. Mıstık sinemasında. Hani şimdi Beşiktaş Kültür Merkezi denilen yer eskiden Mıstık sinemasıydı. Ki ben Mıstık sineması diyorum hala maalesef. Ama Mıstık sinemasına gitmiştim. Güzel anılarım da vardır. Bu güzel anılardan biri de Tarkan Viking kanıydı. Yani orada bir Eva Bender'i asla unutmam. Çocuk masumiyetimle onun o seksi duruşunu unutmam. Adı Ursula'ydı yanılmıyorsam. Bir de Ahtapot'u unutmam. Allah'ım ödüm kopmuştu o ahtapottan. Böyle üzerine üzerine gelir Tarkan'ın. Yıllar sonra izleyince neden unutamadığımı şimdi daha iyi anlıyorum. Çünkü kahkahalarla gülüyorum. Çünkü Tarkan kendi üzerine atmaya çalışıyor ahtapotu. Zavallı ahtapot. Ahtapot ortalıklarda böyle karbon kağıdı gibi geziniyor. Yani seyretmeyin, yazıktır, günahtır Ama hani gülmek için seyredebilirsiniz. Sonuçta dünyayı kurtaran adam da gayet keyifli izlenebilir ama başka bir yere oturtarak seyredilebilir. O yüzden hani Tarkan filmlerine karşı ancak içinden espri çıkarırsam izleyebilirim. Yani mesela Lale Belkıs ve Mars'ın Kılıcı yanılmıyorsam. <laughs> Aman yarabbim o ne güzeldi. Ya da galiba Bilal İnci vardı orada. Vandalların başıydı. Ne bileyim böyle böyle enteresan tiplemeler vardı. Açıkçası Tarkan bana sinemada hiç hitap edemedi ama özellikle saçları ve mini eteğiyle benim anılarımda hala enteresan bir seksi yerde var olmuştur. Var olmaya devam edecektir. Ah Kartal Tibet ah. Tekrar sana döneceğim ama. Şimdi ondan sonra da bir de şey var. Kara Murat benim. Hayır, Kara Murat benim. Kardeşim yanlış anlıyorsun. Kara Murat benim. Hayır, Kara Murat benim. İşte bu Fatih'in fedaisi Kara Murat. Ya Fatih'in fedaisi Kara Murat yanılmıyorsam Rahmi Turan'ın yazdığı, Abdullah Turhan'ın çizdiği çizgi resimlerden oluşan, altında romanın yayınlandığı bir çalışmaydı. Öyle öyle izlerdik. Açıkçası çizimlerdeki Kara Murat'la sinemadaki Kara Murat zerre benzemezdi birbirine. Ama olsun. Sonuçta Kara Murat'ı canlandıran Cüneyt Arkın'dı. Açıkçası avantür filmlerinin unutulmaz oyuncusudur. Saygı da duyarım. Çok da severim kendisini. Ama yani Kara Murat benim. Ne güzel afiriklemişler ama değil mi Spartaküs'ten? Hatırlarsanız Spartaküs'ün finalinde Spartaküs'ü çarmıha germişlerdir. Yanlış da hatırlayabilirim ama yani söyleyin aranızda Spartaküs kim derken orada diğer köleler benim Spartaküs der. Öbürü benim Spartaküs der ve Spartaküs gerçekten hani tıpkı Braveheart'taki William Wallace gibi hani galiptir bu yolda mağlup bakışıyla bakar ki gerçekten etkileniriz. Bizim için de galiptir bu yolda mağlup. Çünkü gerçekten hepimiz Spartaküs'üz. Ama ne güzel afiriklemişler. Kara Murat benim. Hayır benim. Benim Kara Murat. Kara Murat benim gözümde Fatih'in fedaisi olarak burasıyla hatırlanıyor. Bir de çok sevdiğim bir müzisyen vardı. Bora Ayanoğlu. Fatih'i o canlandırıyordu. Fi tarihinde de babası İstanbul'un Fethi filminde Sami Ayanoğlu canlandırmıştı. Ama şimdi kim hatırlar? O dönem Bora Ayanoğlu seride Fatih'i canlandırıyordu. Umarım hatırlayanlar olur. En azından müziklerini hatırlayan olur. Neyse, müziğe girerken aklıma Fabrika Kızı geldi mesela. Bora Ayanoğlu'nun muhteşem müziğidir. Bir sürü de müzikleri vardır. Fikri firar etmiyorum. Geri dönüyorum. Çünkü fikri firar edersem Kurtlar Vadisi'ne de gireceğim. Kurtlar Vadisi'nde Polat Alemdar şey der. Bir adamla bir kere karşılaşırsam geçer giderim. İkinci defa karşılaşırsam tesadüftür. Ama akşam karşılaşırsam onu öldürürüm. Ne kadar vurucu ama ne kadar. Ama ardından size şöyle bir numara çekeyim. Merhaba, ben Bond. James Bond. Abi direkt James Bond, Ian Fleming'den, bakınız Goldfinger'dan güzel bir esinlenme diyeyim, afirikleme demeyeyim, yaratıcı bir esinlenme olarak almıştır. Alsın, canı sağ olsun. Hadi konuyu iyice dağıtmayayım ve ben Malkoçoğlu'na geçeyim. Malkoçoğlu da yanılmıyorsam Ayhan Başoğlu'nun çizdiği bir karakterdi. Tabii ki sinemadaki yorumuyla, görsel yorumuyla çizgi romandaki yine benzemiyordu. Ama sinemadaki karşılığı tabii ki kimdi? Çok şaşıracaksınız ama Cüneyt Arkın'dı. Abi sinemadaki karşılığındaki o filmleri tabii ki seyretmeyelim ama benim aklımda sadece Şövalyem kimsin?
Ne istiyorsun şövalyem? Yanlış hatırlamıyorsam Cüneyt Arkın cevap verir. Kırk bakireye tapmaya, bal yanaktan tatmaya geldim. Aha öyle mi diye açar kapıyı mesela. Merhaba Türk'üm ben vesaire diye devam eder hikaye. Biri Fatih'in fedaisi, öbürü Malkoçoğlu ki Malkoçoğlu ailesi bence çok önemli bir ailedir. Keşke onun romanları yazılsa, filmleri çekilse, dizileri yapılsa. Ama bizde dizileri genellikle Kuruluş Ertuğrul, şu Osman vesaire vesaire. Onlar da yapılsın ama onlar neyse oralara girmiyorum. Çünkü Malkoçoğlu'nda yaparlarsa acaba nasıl bir Malkoçoğlu çıkar ortaya? O yüzden sesimi çıkarmıyorum. Devam ediyorum. Bir de Battal Gazi var. Ama Battal Gazi'yi es geçiyorum. Biraz daha modern zamanlara geçmek istiyorum. Çünkü Battal Gazi de ayrıca bir neyse enteresan anekdotları vardır. Oralara hiç girmeyeceğim. Zaten onu zamanında Kahpe Bizans'ta Gani Müjde yeterince cılkını çıkarttı. Ben niye bunun üzerine konuşayım? Diğer çizgi romanlara bakacak olursak yavaş yavaş günümüze geldiğimizde mesela Ustura Kemal. Ustura Kemal bence çok başarılı bir çizgi romandı. Hakkı da yenmişti. Kenarda köşede kalmıştı. Yanılmıyorsam çizeri Haldun Sevel'di. Bir rivayete göre işte Kadir İnanır'ı örnek aldığını, fiziksel olarak örnek aldığı söyleniyor. Ama bana göre ise sanki kendisini örnek almış gibi geliyor. Çünkü daha sonra bir dizisi yapıldı. Orada da yanılmıyorsam başrolde oynadı. Ustura Kemal de mütareke yıllarında adeta Kuvayi Milliye'nin arkasında ona destek olan bir namlı kabadayı. Yani usturası da zaten adı üstünde, silahı ustura. Ama şey değil, hani bizim bildiğimiz Külhan Beylerine tekabül etmiyor. Biz Külhan Beyleri aynı zamanda pislik, aşağılıktır. Ta hani bin altı yüzlerde çok yaygın olan külhanlarda yatan kalkan tiplerden bahsetmiyoruz. Basbayağı iyinin, doğrunun, güzelin, mahallenin namusunun peşinde olan harbi kabadayılardan. Sahi kaldı mı artık onlardan? Kalmadı tabii ki. Çünkü zamanlar değişti. Fakat şimdi çekilse gayet güzel olurdu ama çekilmedi. Bir örnek daha var. Altay'dan gelen yiğit midir, değil midir bilemiyorum ama Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşamış bir karakter. Ben olsam bunun filmini muhakkak çekerdim. Bunun dizisini yapardım. Ama nasıl yapardım bilemiyorum. Çünkü işte zaman, mekan, durumlar, susuyorum ama kahramanımın ismini veriyorum. Abdülcanbaz. Turhan Selçuk'un benim gözümde çok başarılı bir karikatüristtir. Bir karikatür ustasıdır. Onun yarattığı bir çizgi roman kahramanıdır. Çok da güzel bir külliyatı vardır. Tam bir kahramandır. Tam bir Osmanlı kahramanıdır. Zaten onun silahı nedir? Nasıl hani Ustura Kemal'in silahı usturasıysa bizimkinin silahı tokadıdır. Osmanlı tokadıdır. Hani namı diğer Hafız Paşa tokadı derler. Hani dördüncü Murat'a Hafız Paşası dördüncü Murat'a giderlerken Yeniçeriler bir tane patlatır da adamı yere devirir, ondan sonra linç ederler. Ondan sonra Osmanlı tokadı olmuştur derler. Bizim Abdülcanbaz'ın da tokadı Osmanlı tokadıdır. Silahı da Osmanlı tokadıdır. Bir aşk etti mi adamı öbür tarafa çarpar. İlginç hikayeleri vardır, derinlikli hikayeleri vardır, keyifli hikayeleri vardır. Bir de gözlüklü Sami'si vardır unutmadan. O da bizim antagonistimizdir. Tarihi Türk kahramanı olarak bence çok iyidir. Filme çekilesidir. Çekilmemesi kabahattir. Bir aralar bir de Yüzbaşı Volkan vardı ya Rabbim. Yüzbaşı Volkan da Ali Recan'ın, ki bir zamanlar Alfa yayınlarını kurup bize Barbar Conan sevgisini hediye eden çizer diyeyim. Ali Recan'ın yarattığı Yüzbaşı Volkan. Kendisi uçak pilotu Türk Hava Kuvvetleri'nde her türlü kumpasın, komplonun, şunun bunun içine girer ve sonunda gayet başarılı bir şekilde işin içinden sıyrılıp çıkar. Çizgileri, yani çizgileri hakkında bir şey söylemeyeceğim çünkü onun hakkında söylenen bir sürü söz var ama bir bakarım Zagor'un yüzünü görürüm. Başka bir tarafta ne bileyim Kızıl Maske'nin kadınını görürüm falan, böyle enteresan bir postmodern yaratımları olan bir çizgi romandı ama hikayesini de anlatıyordu. Bence onu bile filmini çekseler muhtemelen piyasada daha önce çekilmiş olanlarından kat be kat daha iyi olacaktı diye düşünüyorum. Ama gelelim tekrar kendi hikayeme, yani Karaoğlan'a. Ya ben şimdi bu Kızıltuğ'dan sonra Karaoğlan'ı keşfettim ya, Karaoğlan'ı okuyorum falan, zaten ortalıklarda var. Suat Yalaz da zaten çizgi romanını çıkarmış, insanlar da okuyor. Fakat bir pazar sabahı, hay bir şey gibi oldu, bir sabah erken uyandığımda gibi, aynen öyle bir sabah erken uyandığımda televizyonda karşımda Altay'dan Gelen Yiğit oynuyor. Abi baktım Karaoğlan. Karaoğlan'da da gerçekten böyle hafif Tatar, tepesinde şapkası olan, saçı uzun. Aynen Karaoğlan'ın aynısı bir tip oynuyor. Ya inanamıyorum. Meğerse o Kartal Tibet'miş. Hani bu mini etekli Tarkan var ya, oymuş. Hani ya da filmlerde hayır Bümin, Bümin buraya gel, beni terk etme, ha, inanamıyorum sana diyen hani Kartal Tibet. O filmlerde oynuyordu bu arada. Fakat gayet güzel canlandırmış. Acayip iyi oturmuş. Şey desen Bay Bora, Karaoğlan'ın babası. Reha Yurdakul. Acayip iyi oturmuş. Hani Feride filminde var ya, ben bu diskonun kralıyım diyerek böyle Feride'ye arkasından ballı lokma tatlısı numarası çekmeye çalışan, yanında da Lale Belkıs'la her türlü kötülüğü yapan Reha Yurdakul var ya, adam basbayağı Bay Bora. Düşününce işte Balaban'ı ayrı, Bayırgül'ü ayrı, her şey gayet güzel oturtulmuş. Hele bir kötü adam var ki, Camoka, Danyal Topatan. Danyal Topatan'ın hikayesi apayrı bir hikayedir. Şuramda bir resim olsa o resim böyle uzun uzun kalsın isterim, Danyal Topatan'ın resmi. Hak ediyor çünkü. Bir sürü dandik dundik başrol oyuncusu hak etmiyor ama bence Danyal Topatan hak ediyor. Or- orada duruyor herhalde değil mi? Neyse, orada dursun Danyal Topatan. Danyal Topatan kadar muhteşem bir kötü adam, Danyal Topatan kadar etkileyici bir Camoka bence çıkmamıştır. Niye çıkmamıştır? Çünkü Karaoğlan'ın en muhteşem kötü adamı o iken ondan sonra bir dizi yapıldı, ondan sonra bir filmi yapıldı. Oradaki Camokaların hiçbiri, şimdi sonuncusunu seyretmeyeyim, günahını almayayım ama bizim yaptığımız Camoka açıkçası oldukça başarısız olmuştu. Ama o hikayemize girmeden önce gerçekten şeye bakmak isterim. Suat Yalaz'ın bu filmi çekmek için neredeyse birebir çizgi romandan yararlandığını, o anlatıyı elinden geldiğince sinemaya aktardığını görüp hayran kalmıştım. Yani siz de mesela açıp o Karaoğlan serisini, yanılmıyorsam beş civarında bir filmdir. Onları sıralı izlediğiniz zaman gerçekten zamana yenilmediğini göreceksiniz. Biraz da siyah beyaz filmler de pek zamana yenilmiyor eğer iyi dayanmışlarsa. Aslında pek de iyi dayanamıyorlar maalesef Türkiye'de. Oysa gelelim benim hikayeme. Bizimkiler daha sonra yaptıklarımız maalesef zamana dayanamadı diye düşünüyorum. Çünkü yıllar geçti, yıllar geçti, yıllar geçti ve bir gün öyle bir durum oldu ki ben Karaoğlan dizisini yazan ekibin içinde yer aldım. Daha doğrusu iki tane sevdiğim senarist dostumla birlikte yaptım. İkisini de çok keyifle hatırlarım. Birini rahmetle anıyorum, kaybettim. Gazeteci ve senaristi. Bir diğeri de romancı ve senarist. Uzun ömürleri olsun diyeyim. İnşallah ben de yaşamaya devam edeceğim ve hatırlamaya devam edeceğim. Onlarla birlikte bu yola çıktık. Hatta Suat Yalaz'la da bir araya geldik. Benim için de büyük kazançtır. Onunla toplantılarımız oldu, onunla buluşmalarımız oldu, onunla Karaoğlan hakkında konuşmalarımız oldu. Çok kazançlı çıktığım sohbetlerde onlar. Fakat dönemin ruhu sebebiyle Karaoğlan'la öyle bir oynandı, öyle bir oynandı ki örnek vereyim en azından. Ya Karaoğlan'da Suat Yalaz şey derdi, ya benim öykülerimde metafizik durumlar yoktu derdi. Hatta bana verdiği bir kitaplar topluluğu vardı ki yararlanalım diye. Hani burada mesela okuyayım şey olarak, bana yardım ederseniz hepimiz buradan kurtuluruz. Bunu unut delikanlı, Mehdi'nin görünmeyen cinleri her yerde nöbet tutuyor. Saçmalama baba, Mehdi senin benim gibi insan. Üstelik tehlikeli bir deli. Böyle giderdi Karaoğlan. Ama biz tabii ki öyle yapmadık. Çünkü o dönem Zeyna akıllarında kalmış. Artık prodüksiyon üzerinden düşünüyorum. Bir tane Zenka karakteri yarattık. Yani istek üzerine yarattık tabii, bayıla bayıla yaratmadık. Hatta Zenka karakterini de Özlem Tekin. Dağları deldim diye şimdi aklıma geldi tabii Özlem Tekin. Önce dağlar geldi, sonra Özlem Tekin. Daha doğrusu önce klipteki sinkaf çekiş geldi Cem Yılmaz'a, sonra Özlem Tekin. Özlem Tekin oynuyordu. Çok da yakışıyordu ama Karaoğlan'ın ruhuna oturmuyordu. Camoka desen Karaoğlan'ın ruhuna oturmuyordu. Onu da galiba Anadolu Ateşi'nden bulduk. Galiba Dazlak olduğu için buldular. Bilemiyorum. Çok güzel bir seçimdi. Ama bir tarafta Danyal Topatan vardı. Bir daha gelse buraya ya Danyal Topatan. Bir daha görsek onu. Velhasıl Karaoğlan'ı oynayan arkadaş da bence daha sonraki çalışmalarını çok takdir ettim. Çok beğendim. Herhalde bu disipline ilk girişiydi. Onda da adapte olabildi mi olamadı mı bilemiyorum. Ama açıkçası iyi iş çıkardığını düşünüyorum ama hani vardır ya mutlu tesadüfler. Gerçekten mutsuz tesadüfler vardı. İlk bölümünü işte yönetmenimiz aynı zamanda patronumuz Abdullah Oğuz çekmişti. Gayet Epik bir iş çıkarmıştı. Fakat o bıraktıktan sonra o yönetmen geldi, bu yönetmen gitti, o yönetmen geldi, bu yönetmen gitti falan. En sonunda daha önce çalışmış, birlikte çalışmış olduğumuz ve çok da takdir ettiğim Dünyayı Kurtaran Adam'ın yaratıcısı Çetin İnanç geldi. Ki kendisiyle çalışmamızda nasıl ekonomik, nasıl yaratıcı bir yönetmen olduğunu görüp hayran olmuştum zamanında. Bunu da kurtarır zannettik ama Çetin Bey kaçarak uzaklaştı ve ondan sonra da o proje artık yana mı yattı, sağa mı yattı, sola mı yattı, öyle bitti. Enteresan maceraları vardı. Hatta bize bol bol, ay o zamanlar C G I, M G I demiyorduk, işte özel efektler, özel efektler deniyordu. O hayallerinize sınır koymayın, düşün, şey yapın, uçun, uçun diyorlardı. Sonunda biz uçtuk, uçtuk, uçtuk. Sonra prodüktöre gittik. Vallahi işte bizde sadece bir Dragon bir, bir Dragon iki var. Bunları yapabiliriz. Nedir Dragon bir? İşte ejderha var, bir tane daha ejderha var. Bunları koyabiliriz. Biz ama ejderha yazmadık ki. Ama bunlar var şu anda elimizde dediğinde hiç kimse sen değil diyerek Suat Yalaz'a dönmemiz gerektiğini anladık. Çünkü Suat Yalaz haklıydı ama en çok üzüldüğüm de Suat Yalaz yani senaryoyu rezil ettiler dediğini hatırlıyorum. Hayal meyal başka bir yerdeki röportajında affet bizi hocam ya senaryoyu biz rezil de ederiz, vezir de ederiz ama yapımcı bize şunu yap derse onu yaparız. Boynumuz kıldan incedir. Sonuçta biz devlete ait olsa olsa vezir olabiliriz ya da rezil olabiliriz. Kıldan ince boynumuzu da yapımcı Hünkar Efendimiz isterse keser, sonra da şutlar. Ki öyle değildi açıkçası. Keyifli bir çalışmaydı. Onu da söyleyeyim. Bu kadar lafı söyledikten sonra bir de iyi şeyler söyleyeyim de hakkımda kötü konuşmasınlar. Bana kalansa işte Suat Yalaz'la benim birkaç sohbetim ve bana ödünç verdiği ve kendisine asla ulaştıramadığım, kesinlikle hayatın koşuşturmasından dolayı ulaştıramadığım Karaoğlan ciltleridir. Hatta Karaoğlan ciltlerinde genç bir yönetmen arkadaşından almıştı. Beni duyuyorsa kendisi, isim vermek istemiyorum. Kendisine iletebilirim elimde kalanları. Fakat şimdi toparlayacak olursak Karaoğlan'la diğer Altay'dan gelen yiğitlerin arasındaki fark neydi dediğinizde aslında ben cevapları net olarak size sunabilirim. Bir onları izleyin, bir de Karaoğlan serisini izleyin. Altay'dan gelen yiğitlerin yanında birinciliği Karaoğlan'a veririm. Çünkü Karaoğlan bir kere şöven değildir. Karaoğlan derdini çok iyi anlatır. Karaoğlan'ın karakterleri derinliklidir. Karaoğlan'ın macerası uzun sürer, solukludur, nefesi vardır ve Karaoğlan aslında sadece Türkiye'de değil yurt dışında da başarılı olmuş bir çizgi roman kahramanıdır. Fransa'da ve yanılmıyorsam Kuzey Afrika ülkelerinde Kebir adıyla yayınlanmıştır. Bütün bunların yanı sıra da Suat Yalaz da yaratıcı bir çizgi roman ustasıdır. Sadece Karaoğlan değil, Yandım Ali, Son Osmanlı ya da onun çizdiği çizgi roman olarak öykülerini anlattığı tarihi kişilikler de onun kaleminden canlanmışlar, hayat bulmuşlardır. O yüzden Altay'dan gelen yiğitlerde birinciliği Karaoğlan'a değil Suat Yalaz'a veriyorum. Ama bu hikayede Iron Man'i anlatmıyorum. Thor'u anlatmıyorum. Bu hikayede Kaptan Amerika'yı asla ve kata anlatmıyorum. Kaptan Amerika'nın kalkanında Amerikan bayrağı vardır. Bizimkinde niye olmasın? E bizimkinde de olsun. Ama nasıl Kaptan Amerika hikayesini düzgün anlatıyorsa bizimkiler de anlatsın. Sinemaya nasıl aktarılıyorlarsa bizimkiler de öyle aktarsınlar.
Hala şansımız var. Hala anlatabiliriz.